Oriol Paulo imzalı bir yapım. Morgdan esrarengiz şekilde kaybolan bir cesedi ve bu dava ile ilgilenmesi için görevlendirilen bir dedektifi konu alan filmimiz müthiş senaryosuyla bizi ekrana kilitlerken hiç beklemediğimiz yerden de golü 90'a çakmayı başarıyor. Eğer hala izlemediyseniz gerim gerim gerileceğiniz gizem dolu bir film izleyeceksiniz. Sonlarına doğru şöyle kalbinizin hızla attığı filmler vardır ya. Ha işte bu filmi de o listeye ekleyin derim. Her filmde olduğu gibi biraz sabrettiğiniz anda nefis bir film izleyecek, hafızanıza, ruhunuza nefis sahneler kazıyacaksınız. Sonunda da ödülünüzü alacaksınız tabii. Kaan demişti dersiniz. 1996 yapımı bu nefis filmse müthiş senaryosuyla beni şaşırtıp işte sinema bu dedirtmeyi başardı. Vahşice öldürülen bir rahip, olay yerinden kaçarken yakalanan bir zanlı ve bu olayın çok ses getirip kariyerinde iyi bir etki bırakacağını düşünen bir avukatı konu alıyor filmimiz. Avukatımız olaya şöyle bir bakıp çıkar yoluma devam ederim diye giriyor fakat altını kazıdıkça dava çok farklı bir hal almaya başlıyor. Sonrası ise gerçekten sürprizlerle dolu bir mücadele. Bu arada uyarayım. Filmimiz biraz uzun ve genellikle diyaloglarla ilerliyor. Edward Norton bu filmde ilk oyunculuk performansını gösteriyor. Yıllar önce Matt Damon ve kendisi bu rol için elemelere girmişler ve rolü Edward abimiz kapmış. İyi ki de kapmış. Zaten daha ilk performansından nasıl bir oyuncu olduğunu da net bir şekilde görüyoruz bu filmde. Film, senaryonun akışı ve şaşırtan ters köşeleriyle beni kesinlikle etkilemeye başardı. Hala izlemediyseniz sıra sizde. The Game yani Oyun ismindeki bu nefis film günümüzden tam 28 yıl önce yayınlanan fakat beni tokat gibi çarpıp şaşırttığı anı aklımdan hiç çıkmayan acayip bir film. Filmimiz düzenli bir hayat yaşayan zengin bir adamımızı ve doğum gününde kardeşinin ona verdiği ilginç bir hediyeyi konu alıyor. Adamımızın kardeşi gelip abi bak şöyle bir şey var bir arasana kafan dağılsın deyip bir firmanın kartvizitini veriyor ve adamımız izleyeni yer yer geren yer yerde ne oluyor lan dedirten bir olaylar zincirinin içine düşüyor. 2 saatlik aşırı sürükleyici nefis bir film bu. Sona doğru giderek artan merak duygusu beni olduğu gibi sizi de hep tetikte tutacak eminim. Film bize sürekli olarak yeni senaryolar yazdırıp duruyor. Çoğu sahnede ha bak şimdi şöyle olacak diyoruz fakat pek de öyle olmuyor. Bu da bizi filme daha çok bağlıyor. Hala izlemeyenlerdenseniz senaryosu kafa karıştıran, etkileyici ve şaşırtıcı bir David Fincher filmi sizi bekliyor, kaçırmayın. Nicolas Cage başrollü ve belki de bu yüzden bilerek es geçilen bu nefis film şahane senaryosuyla sonuna kadar sürükleyip sonunda da şaşırtmayı başarıyor. Bence şahane bir dolandırıcılık filmi bu. Fakat öyle dolandırıcılık, illegal şeyler dedim diye de hemen silahlar, banka soygunları falan aklınıza gelmesin. Bu filmde izleyeceğimiz şey işin daha kılıfına uydurulmuş hali. Üstelik daha filmin başından itibaren bu filmin sizi eğlendireceğini ve size bir şeyler katacağını anında hissediyorsunuz. Düzen ve titizlik hastası bir dolandırıcımız var. Kendisi Cage amcamızın ta kendisi. Film son anlarına kadar eğlendirirken sonlarına yaklaştıkça işler birden renk değiştiriyor ve garip bir şekilde bu da bizi daha çok eğlendiriyor. Şöyle hem eğleneyim hem de izledikten sonra bir vay anasını çekip şaşırayım istiyorsanız bence çoğu kişinin gözden kaçırdığını düşündüğüm bu filme bir şans verin derim. The Best Offer yani En İyi Teklif ismindeki bu filmi hala izlememiş olanlar çok şanslı. Çünkü bu nefis filmi ilk kez izleyenler bir süre kendini evde boş duvarlara bakarken buluyor. Nereden bildiğimi sormayın. Aynı zamanda iyi bir koleksiyoncu olan bir müzayede şirketi sahibini merkeze alarak ilerliyor filmimiz. Filmin içeriğinden çok bahsetmek istemiyorum. Fakat müzikleri ve sanat eseri gibi sahneleriyle gizem dolu ve romantik bir atmosferde ilerleyen film izleyenini sakin sakin kendine bağlamayı başarıyor. Giderek artan temposuyla bittikten sonra izleyenini uzun bir süre şaşırtmayı başaran bu filmi hala izlemediyseniz geç değil. Hemen bu akşam izleyip şaşırın derim. Bu filmi sevmeyen hiç sevmiyor, seven de benim gibi gerçekten bu filmden aldığı bu tadı yıllar sonra bile unutamıyor. Kırsal bir bölgedeki büyük bir evde yaşayan 4 kardeşi konu alıyor filmimiz. Ailemizin annesi yorgan döşek hasta olunca işler birden karışıyor ve bu kardeşler kendi hayatlarını dizayn etmek zorunda kalıyor. Fakat tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de yaşadıkları evde ürkütücü olaylar olmaya başlıyor ve filmimizde sakin sakin ilerlese de temposunu giderek arttırmaya ve bulmacanın parçalarını yavaş yavaş birleştirmeye başlayarak sonuna kadar bizi sürüklemeye başarıyor. Çok az oyuncu ve bütçeyle iyi bir senaryo nasıl yazılır, aradaki o bağ nakış nakış nasıl işlenir ve hepsinden önemlisi sabırla bekleyen izleyiciye ödülü nasıl verilip şaşırtılır? İşte bu film tüm bu soruların cevabını bence nefis bir şekilde veriyor. Sabredin ve izleyin derim. Yorumunuzu da aşağıya yazmayı mutlaka unutmayın tabii. Davetsiz ismindeki bu 2009 filmi annesini acı bir şekilde kaybeden genç bir kızın hastaneden çıktıktan sonra eve dönüşünü ve bu dönüşünden sonra yaşadıklarını konu alıyor. Zaten hüzün dolu olan kızımız eve geldiğinde de babasının başkasıyla olduğunu görüyor ve iyice kahroluyor. Fakat bitiyor mu? Hayır. Babasının yeni nişanlısıyla ilgili gizemli gerçeklerin de yavaş yavaş ortaya çıkmasıyla film gizemini de artırarak ilerlemeye ve izleyiciyi kendine adeta kilitlemeyi başarıyor. Öncelikle baştan söyleyeyim, filmimiz pek çok korku öğesi barındırıyor. Şahsen ben birkaç sahnede şöyle bir irkildim. Başlarda biraz gece 12'den sonra Kanal D'de yayınlanan o basit filmlerden sandığım bu film beni şaşırtmayı kesinlikle başardı. Şöyle biraz korkayım, biraz gerileyim, biraz da beyin yakma etkili şaşırtan bir senaryo izleyeyim diyorsanız bu film tam sizlik olabilir. Benden söylemesi. Kevin Spacey başrollü bu şahane film bittiği andan itibaren beni günlerce üzerine düşündüren nefis bir yapım.
Ortada işlenmiş bir cinayet, idamına sadece günler kalmış bir adam, ölüm cezasının suçsuz insanları da ölüme mahkum ettiği gerekçesiyle kaldırılmasını isteyen bir grup ve güzel mi güzel, zeki mi zeki bir muhabirimiz var. Ortada bir dava var ve olay giderek de ilginçleşiyor. Film bizi sürekli canlı tutarak sonuna doğru merak içinde getirmeyi başarıyor. Sonlarına yaklaştığımızda ise sağdan soldan gelen tokat gibi sahnelerle tamamen dağılıyoruz. Üzerine günlerce düşüneceğiniz filmlerden biri bu ve bence nadir bulunan yapımlardan. Bu yüzden hala izlemeyenler arasındaysanız mutlaka ama mutlaka bir şans verin derim. Ve işte o film bittiğinde şaşırtan, oha dedirten nefis bir senaryoya sahip olan bir 2001 filmi. Filmimiz kocasını savaşta kaybetmiş olan bir kadını ve onun güneş ışığına hassasiyeti olan iki çocuğunu konu alıyor. Ailemiz biraz büyük bir evde yaşadığı için evde hizmetçiler çalışıyor fakat gün geçtikçe ailemizin kızı evde başka bir çocuğun da yaşadığını söylemeye başlıyor. Annemiz ilk başlarda buna bir saçmalık olarak baksa da zamanla bazı şeyleri o da fark ediyor ve gizem, gerilim dolu bir mücadele böylece başlıyor. Bakın bu filmi izlerken yapmanız gereken tek şey sonuna kadar. Bakın vurguluyorum. Sonuna kadar pür dikkat izlemeniz. Ola ki birkaç durgun yerde hani bir aksiyon, bir hareket deyip kulağımı çınlatacak olursanız hemen kendinizi durdurun ve bu filme devam edin. Çünkü bu film hayatınızda izlediğiniz en şaşırtıcı filmlerden biri olacak ve sırf biraz hareket yok diye es geçip bir kenara atmayın derim. Nefis bir senaryo, sağlam bir gizem ve dozunda gerilim. Hemen bu filmi izleyin ve şaşırırken bu söylediklerimi hatırlayın. Bittikten sonra veya sonlarına doğru beni şaşırtmayı, hatta oha dedirtmeyi başaran bir başka filmim ise Olağan Şüpheliler ismindeki bir 95 yapımı. Şimdi polis tam 27 ceset ve beraberinde balya balya paralar buluyor. Bir de bu 27 kişinin içinde olmaktan son anda vücudunda yanıklarla kurtulmuş biriyle olayı baştan sona anlatacak olan sakat bir adamımız var. Sizden tek isteğim olaya tamamen odaklanmanız ve ayrıntıları asla kaçırmamanız. Son ana kadar aklınızdan birçok senaryo yazıp bir o kadarını da çöpe atacaksınız. Buna hazır olun. Nefis bir senaryo, nefis oyunculuklar ve nefis bir ters köşe sizi bekliyor. Sonuna doğru yaklaştıkça ve olaylar aydınlığa kavuştukça yüzünüzdeki o afallamış ifadeyi şimdiden görebiliyorum. Hatta hemen akabinde de boş boş duvarlara bakacaksınız, benden söylemesi. Yıllardır her fırsatta tavsiye edip herkesin yakasına yapışıp tek tek izletmek istediğim bu İspanyol sineması şaheseri mükemmel bir senaryoya ve hiç de yormayan bir akışa sahip. Kariyerinin zirvesini yaşayan başarılı ve zengin bir iş adamımız var ki kendisi bence Barış Arduç'umuzun tam anlamıyla ikizi. İşte bu adamımız bir şekilde kötü bir durumun içine doğru sürükleniyor fakat neden? Nasıl? İşte tüm bu soruların cevaplarını film boyunca arıyor ve yavaş yavaş bulmacanın parçalarını birleştirdikçe de hiç bitmesin istiyoruz. Gizemi had safhada, gerilimi tam kıvamında, üstelik bol da ters köşeli nefis bir iş bu. Yıllardır söylerim, hala da söylüyorum. Gizem, gerilim senaryoları konusunda kimse İspanyol sinemasının eline su dökemez.
Affedersiniz, Hollywood falan halt etmiş. Bu nefis filmin de bu listede olmasını özellikle istedim. Arkanıza yaslanın ve kendinizi bu kasvetli dünyaya bırakın derim. Ve tabii şaşırmaya da hazır olun. Günümüzden 25 yıl önce çıkan bu nefis filmi birçok kişi bir şekilde gözden kaçırıyor ve buna ben çok üzülüyorum. Nine Queens yani 9 Kraliçe ismindeki bu film bir markette karşılaşan iki dolandırıcıyı merkeze alarak ilerliyor. Adamlarımız birbirini tarttıktan sonra hadi gel 24 saat boyunca birlikte iş yapalım diyorlar ve başlıyorlar oradan buradan bir şeyler tırtıklamaya. Fakat birden ortaya bir amca çıkıyor ve çok büyük bir iş olduğundan bahsediyor. Tabii usta hırsızlarımız da bu fırsatı kaçırmıyor ve böylece yer yer eğlenceli, yer yerde merak ettiren bir macera böylece başlamış oluyor. Bu film dolandırıcılık konusunda izlediğim filmler arasında kendine kesinlikle yer bulmayı başardı. Beni sürekli olarak lan acaba diyerek tetikte tuttu ve sonuna kadar da merak ederek izletti. Aksiyondan uzak ve akıllıca yazılmış bir senaryo göreceksiniz. Şaşırmaya hazır olun. İskelet Anahtar ismindeki bu film gece yarısı televizyonda çıkan o düşük bütçeli, pek bir şey vaat etmeyen klişe deposu filmler gibi başlasa da film çok kısa bir sürede farklı olduğunu gösterip kendine has bir yol çizmeyi başarıyor. 25 yaşında bir gencimiz var. Kendisi konuşamayan felçli bir adama bakmak için bir malikaneye taşınıyor. İşte filmimizde bu süreçten sonra yaşananları konu alıyor. Özellikle kan, vahşet gibi unsurlar olmadan da insanı oturduğu yerde germeyi başaran filmlere hastayım. İşte bu filmde benim için onlardan biri. Atmosferini sıkmadan ilerleyişini ve şaşırtıcı senaryosunu gerçekten çok beğendiğim bu film için ilk izlediğim 2019 yılında ya ben bu filmi nasıl kaçırmışım dediğimi hala dün gibi hatırlıyorum. Biraz korkmak, bolca gerilmek, bir gizemi çözmek ve biraz da şaşırıp vay anasını demek istiyorsanız mutlaka izleyin derim. Bazı filmler bittikten sonra başlar. İşte bu filmde kapıyı aralamayı ve bizi bittikten sonra düşündürmeyi başarıyor. Sadece sabırla ve sonuna kadar izlemelisiniz. Karar sizin. Ve listemin son sırasındaysa bizi örümcek ağı gibi örülen senaryo ağı, başarılı oyunculukları ve beyin yakan kurgusuyla nefis film Predestination karşılıyor. İçindeki kesitleri sosyal medyada yıllardır çok fazla paylaşılan, pek çok kişinin de izlemiş olduğu bu nefis filmde bu listenin bir köşesinde mutlaka olmalı diye düşündüm. Çünkü gerçekten hak ediyor. Şimdi bir ajanımız var. Bu ajanımızın son görevi ise zamanda yolculuk yaparak gidip tarihte binlerce insanın ölümünden sorumlu olan bir katili yakalamak. Zaman yolculuğu konusu zaten başlı başına karmaşık bir konuyken birden bu senaryonun içine paradoks konusu da dahil oluyor ve işte filmde tam da burada beynimizi hafif hafif zorlamaya başlıyor. Konusu ve konuyu işleyişi bakımından bende yeri çok ayrı olan bu film hala izlemediyseniz eminim sizi de şaşırtmayı ve hatta vay anasını ne senaryo be dedirtmeyi başaracak. Benden söylemesi. Bu filmlerin her biri de beni şaşırtmayı başaran yapımlardı. Bu kategoride şu filmler gibi çok daha popüler birçok nefis film var. Fakat ben şimdilik bu 14 filmi sizle buluşturmak istedim. Bu filmlerden kaçını izlemiştiniz? Kaçını bu videoyla